Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS'a girebilmek için yabancı dil sınavını geçmiş olmamız lazım. Peki yabancı dil sınavının geçerlilik süresini nasıl hesaplıyoruz? Örnekleriyle ifade edeceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak tıpta ve diş hekimliğinde uzmanlık eğitimi yönetmeliğinde yabancı dil yeterliliği ile alakalı kriterler ifade ediliyor arkadaşlar. Peki bu yönetmelikte ne diyor? İngilizce, Fransızca veya Almanca dillerinin birisinden girilebildiği ifade ediliyor arkadaşlar. Peki sınava bakacak olursak, sınavla alakalı cümlede bakanlık veya YÖK tarafından yapılan veya yaptırılan, yani bakanlık yapabilir sınavı veya bakanlığın yaptırdığı bir sınav veya YÖK yapabilir veya YÖK'ün yaptırdığı bir sınavda veya Ö S Y M tarafından yapılan yabancı dil bilgisi seviye tespit sınavından. Hangi sınavı özellikle vurguluyor burada? YÖKDİL sınavı, Ö S Y M'nin yaptığı ve çoğunuzun tercih ettiği yabancı dil yeterliliği için YÖKDİL sınavı. Bu sınavdan elli puan almış olmak şeklinde kriteri ifade ediyor arkadaşlar. Veya Ö S Y M tarafından bu puana denk kabul edilen uluslararası geçerli bulunan bir belgeye sahip olmak da yine yeterli oluyor. Peki YÖKDİL'e girdik. YÖKDİL dışında tıp dil gibi veya başka sınavlarda var arkadaşlar. Ama en çok tercih edilen YÖKDİL'i düşündüğümüzde YÖKDİL'e girdik ve elli puanın üzerinde aldık. Peki bu puanı ben ne kadar süre kullanabilirim? Bunun cevabına bakacak olursak toplam beş yıl süreyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki hocam bu beş yıllık süre nasıl hesaplanacak? Başlangıcı ne zaman? Bitişi ne zaman? Başlangıcı arkadaşlar sınav tarihiniz. Hangi sınav? YÖKDİL sınav tarihiniz. YÖKDİL'e girdiğiniz sınav tarihi. Bu tarihte başlıyor süre. Ne zaman bitiyor? beş yıllık süre bitince bitiyor. Peki burada TUS'la ilişkisi nedir? TUS'a başvuru tarihi bu beş yıllık süreç içinde olması lazım arkadaşlar. Yani bir örnek üzerinden ifade edecek olursak YÖKDİL sınav tarihiniz yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki olsun. Bu seneki sınavlardan biriydi yirmi sekiz Ağustos'taki. Bu sınava girdiniz yirmi sekiz Ağustos'taki sınava ve elli puanın üstünde aldığınızı düşünelim. Bu sınavın geçerlilik süresinin bitimi ne zamandır? yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi yedide süresi biter. Peki TUS başvuru dönemi ne zaman? iki bin yirmi iki yılında on sekiz yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasındaydı. iki bin yirmi yedide de eğer benzer tarihlerde olursa, yani on sekiz yirmi altı Temmuz iki bin yirmi yedi gibi bir tarihte olursa yetişebiliyor muyuz iki bin yirmi yedi Eylül sınavına? Evet, yetişiyoruz. Temmuz'da başvuru dönemi bizim süremiz nedir? Ağustos'un yirmi sekizine kadar devam ediyor. O nedenle iki bin yirmi yedi Eylül'deki sınava girebilirsiniz arkadaşlar bu YÖKDİL sonucuyla. Yani özetle Geçerlilik süresi sınavla alakalı beş yıllık süre sınav tarihinde başlıyor. T U S başvuru tarihine geldiğinde bu sürenin sınav tarihiyle T U S başvuru tarihi arasındaki sürenin beş yılı geçmemesi lazım arkadaşlar. Peki sınava ne zaman girelim? Üçüncü sınıfın veya dördüncü sınıfın yaz tatilinde girebilirsiniz arkadaşlar. Daha öncesi biraz daha erken olur, daha kısıtlı kullanırsınız. Ama bu sınıflar daha uygun. Özellikle de dördüncü sınıfın yaz tatili uygun. Yani ben yaz döneminde girmek istiyorum, daha böyle yaz tatilinde çalışmak istiyorum derseniz dördüncü sınıfın yaz tatilinde girebilirsiniz. Eğer dördüncü sınıfın yaz tatilinde girerseniz ve daha sonrasında kayıpsız bir şekilde mezun olduğunuzda beş yıllık sürenin iki yılı mezuniyet tarihinizde biter arkadaşlar. Geriye üç yıllık bir dönem kalır sizin sınav sonucunuzu kullanmanız için. Eğer üçüncü sınıfın yaz tatilinde girerseniz yine kayıpsız mezun olduğunuzda beş yıllık geçerlilik süresinin üç yılı biter. Geriye iki yıl kalır. iki yıl biraz daha stresli olabilir yani. Sonuçta birkaç sınava girme hakkını tanır size ama belki asistanlıkta tekrar girmek isteyeceksiniz. O nedenle biraz daha kısıtlı olabilir. Ama dördüncü sınıfın yaz tatilinde üç yıllık süre mezun olduktan sonra sınavın geçerlilik süresi oldukça yeterli bir süre arkadaşlar. beşinci sınıfın yaz tatilinde düşünürseniz de sonuçta internlük başlayacağından dolayı biraz daha sıkışık bir takvim olabilir. O nedenle daha rahat olan dördüncü sınıfın yaz tatili en uygun zaman dilimidir diye düşünüyoruz. Evet, T U S çalışma sürecinizde hepinize başarılar diliyorum. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.